KORDON İş Adamları Derneği Başkanı Ömür Şanlı, Kordon esnafının ve halkının sıkıntıları hakkında şunları söyledi.
Tabii ki son dönemlerde özellikle bu çimlerin üzerindeki o olaylar buradaki bütün iş adamlarımızı, esnaflarımızı ve yukarıda oturan aileleri de rahatsız etmeye başladı. İşte bakıyorsunuz bir gecenin bir saatinde davul zurnasıyla, kemanıyla, fasılıyla, işte dev dev kabinler getirerek, partiler vererek burada birçok alanda burada oturan aileleri ve işletmelerdeki müşterilerimizi rahatsız etmeye başladılar.
Şanlı, insanların yedikleri şeylerin çöplerini yere attıklarını, bu durumun kordon boyunu Harmandalı çöplüğüne dönüştürdüğünü söyledi.
Buradan aldıkları içecekler ve yemekleri yediklerinin kabuklarını sağa sola her yere atıyorlar. Adeta buraya baktığınız zaman bir Harmandalı çöplüğü gibi oluyor. İzmir'in vitrini diyorsunuz, kalbi diyorsunuz. Kordon dediğiniz zaman bugün şiirlere, şarkılara biliyorsunuz mal olmuş bir kordonumuzu maalesef bu tür çirkin görüntülerle turist geldiğinde ve İzmir'in dışından gelenler gördüğü zaman ya diyorlar ki kordon bu mu?
Şanlı, kordonu bugünkü durumundan kurtarmak gerektiğini vurgularken dünyanın hiçbir yerinde kordonda olan şeylerin yapılamayacağını dile getirdi.
Biz kordonu kurtarmamız lazım. Her şehre girdiğiniz zaman o şehrin bir vitrini vardır. Şehrin dinamikleri vardır. Yaşam tarzının olduğu, işte kafelerinin, restoranların olduğu yerler vardır. Bugün Şanzelize'ye gittiğinizde siz bu ortamı görebilir misiniz? Şimdi bunu göremezsiniz. Bugün Atina Plaka'ya gittiğinizde siz bu ortamı görebilir misiniz? Şimdi bunları gördüğünüz zaman bu olmaz. Dünyanın hiçbir ülkesinde bir işletmenin karşısında siz bu tür şeyleri yapamazsınız. Sadece işletmelerin değil, kamu alanında olan yerlerde bunları yapamazsınız.
Şanlı, İzmir'in son zamanlarda içki kültürüyle anıldığını, bu durumu da çağdaşlık olarak görmenin insanlara dayatıldığını söyledi.
İzmir'in bu şekilde yaşam tarzıyla anılmasından ben rahatsızım. İzmirli bu değil. İzmir bir, hep diyoruz ya, Balkan şehridir. İzmirli'nin insanları çağdaş, modern insanlardır. Dünyanın hiçbir ülkesinde, özellikle Balkanlarda bu şekilde anılmaz. Yani insanların işte böyle bir yaşam tarzı, içkiyle kültürünün bu şekilde anıldığı başka bir şehir yok. Maalesef son dönemlerde İzmir'i bu şekilde anmaya başladık. Bunu çağdaşlık, işte modernlik, özgürlükçü bir yaşam tarzı olarak görmeye bize dayatıyorlar. Ama böyle bir dünyanın hiçbir ülkesinde yok.